Firavun hamamda yıkanıyordu. Mısır 50 derece sıcak yaz ayında. Bir de hamam 80 derece sıcak. Girmiş içeride hamamda böyle yıkanırken tam kafayı sabunlamış. Ondan sonra tas elinde suya vuruyor ki sıcak su alsın da döksün kafasına. Vuruyor, buz tutmuş. Ulan 80 derece sıcakta buz olur mu? Ki Firavun zamanı da hep sihir zamanı, büyüler zamanı. Akıllı. Hemen anladı. Dedi kim var orada? Gözünü de açamıyor. Karşıdaki ses güldü. Kahkaha atıyor. Sen ne biçim Allah'sın diyor ya. Karşındakinin kim olduğunu bilmiyorsun. Gözler kapalı. Hemen anladı. Dedi ki şeytan sensin dedi. Sakın kaybolma. Dedi aç şu suyu, gözümü yıkayayım da konuşalım. Olur dedi. Şeytan işaret etti. Su açıldı. Buz çözüldü. Firavun kafasını yıkadı. Gözüne gel dedi buraya ya otur dedi kanka. Bu alemde dedi senle benden kötüsü var mı? Öyle ya, sen şeytansın, Allah lanetledi. Ulan ben de nefsime uydum, ilahlık tasladım millete, ben sizin Rabbinizim deyip duruyorum burada. Var mı dedi senle benden kötüsü? Oho dedi, dolu. Yapma ya. Kim var ya? Bak dedi sana bir tane göstereyim, söyleyeyim. Senin şu sarayın etrafında gece kondular var ya, çadırlar falan. Ha dedi. Hani bazen kaleden böyle hani yemekler atıyorsunuz, onları yiyorlar falan fakir. Ha dedi tamam. Orada dedi bir tane koca karı var. Tarif etti, biliyor musun? Firavun dedi evet biliyor. O koca karı dedi senden de kötü, benden de kötü. Nasıl dedi ya? Nasıl? Bak dedi. Benim işim olduğu zaman o koca karıyı kullanırım. Yani dedikodu yaptırırım, iftira ettiririm, ortalığı karıştırırım, bütün mahalleyi birbirine düşürürüm. Geçen gün dedi benden bir ricada bulundu. Dedi ki bak ben senin her zaman işini hallediyorum. Bak ortalığı karıştırıyorum. Senden de bir isteğim var demiş şeytana. Şeytan demiş tamam ne istiyorsun söyle bakalım. Şu demiş komşunun ineğini öldür. Şeytan şaşırmış. Ya demiş sen ihtiyarsın. Hiçbir yerden bir gelirin yok. Komşunun 4 tane yetim çocuğu var. Bu ineği sağıyor, yetimlere yediriyor. Gerisini de sana veriyor. Yoksa yani inek ölürse sen de öleceksin açlıktan. Ne dese beğenirsin. Her gün o ineği sağdıkça ben hasedimden ölüyorum. Bırak demiş bir kere acımdan öleyim de ondan daha iyi. İşte dedi şeytan Firavun'a o karı senden de kötü, benden de kötü. Gördün mü hasedi? Gördün mü hasedi?